Kıskanmak dizisinde önemli olaylar yaşandı. Özellikle Nüzhet'in her şeyi öğrenmesinden sonra ortaya çıkacak olaylar gerçekten hepimizi dehşete düşürecektir. Çünkü planlar değişmiştir ve artık intikam kokan büyük bir mücadele başlamıştır. Kıskanmak dizisi önemli adımlar atarak ilerleyen bir dizi. Açıkçası reytinglerde de fazla düşüşleri yok ama final yapma ihtimaliyle karşı karşıya olduğunu duydum. Böyle bir duyum alır almaz sizlerden destek istemeye geldim. Çünkü Kıskanmak dizisini gerçekten çok seviyorum ve bayılarak izliyorum. Kesinlikle final yapmaması gerekiyor. Açıkçası o kadar final yapması gereken dizi varken neden Kıskanmak dizisinin final yapma ihtimali var? Bunu gerçekten anlamış değilim. Eğer ki siz de Kıskanmak dizisinin final yapmasını istemiyorsanız ve benim gibi düşünüyorsanız lütfen diziye destek amaçlı kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorumlara final olmasın yazınız, bu sayede destek vermiş olacaksınız. Yakın arkadaşlarınızla video paylaşarak daha çok kişiye ulaşmamızı ve destek verenlerin sayısını arttırmaya yardımcı olabilirsiniz. Peki Kıskanmak dizisinin bir sonraki bölümünde neler yaşanacak? Gelin bunları birlikte inceleyelim. Öncelikle Seniha'ya yeni bir partner gelecektir. Seniha, Halit ve Nüzhet'in kardeş olduklarını Mükerrem'e söyleyecektir. Kardeş olduklarını Mükerrem öğrendikten sonra benim onun gibi bir abim yok, olamaz da sözleriyle bu gerçeğe karşı çıkacaktır. Nüzhet açıkçası karşı çıkmasına gerçekten haklı bulabiliriz. Ama haksız bulduğumuz noktalarda olacaktır. Açıkçası izleyici bir alt üst olma aşamasına gelecektir. Mediha ve Haliç'in karşısına çıkacak olan karakterimiz ise kendi kimliğini gizleyerek, yani gerçek kimliğini gizleyerek karşılarına çıkacaktır. Bu kişi Cemal olacaktır. Cemal'in kimliğini gizlemesi ardında yatan büyük bir sır daha olacaktır. Bu sır perdeleri tek tekrarlanırsa reytinglerde inanılmaz yükseliş yaşanacaktır. Açıkçası bu anı bekliyor gibiyiz. Çünkü senaristler gerçekten büyük bir reyting düşüşüsü olursa böyle bir sırrı ortaya koyacaktır diye düşünüyorum. Ve bir sonraki bölümlerde bu sırrın ortaya çıkacağını ve atılacağını düşünüyorum. Bu sırrı bir sonraki videoda net bir şekilde paylaş paylaşacağım. O nedenle bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.